Geliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dendiven videosuyla karşınızdayım. Ben Ahmet.
Geçemiyorsun oraya.
Bugün sizlerle buzlu ovayı bitireceğiz. Dehşet bölgesini açmayacağım çünkü ben para yatırmıyorum.
Arabalar yine geliyor nasıl
Yani benim stick parasım da yok.
Tüh ya.
Onu da bilin.
Yani
Almadım yani şu an kadar. Bu oyundan hiç gerçek parayla bir şey satın almadım.
zaten
Keyifli kış kulübümüze katılın.
Ne bin lirasını alacağım ben de?
Okey, katılalım.
Sanki köprüden geçtim.
Keyifli mi şüpheli?
tamam işte geçti say.
Keyifli şüpheli.
Yo. Niye sayacağım hiç geçmediği şey?
Hadi bakalım.
Bir saniye
E geçseydi öder.
O düşüyor, diğeri gülüyor.
bin lira demek ki bin lira harcamış.
O ona hediye veriyor. Bu onunla mutlu oluyor.
Ne?
Ben fedakarlık yapacaktım. Hiç saydığım için
Üstüne çıkıyor. Sürecek galiba.
fedakarlık yapacaktım.
Bir saat bin lira gelir mi yani?
Sonra yarım düzine adamlarla beyaz gözlüklü abi geliyor galiba.
Tamam gelmiyor. Ama evin biraz daha erken ulaşmak için evet, paramdan ödün verecektim yani.
Askerler neden? Diyor köylü.
Başka şey konuşuyorum.
Hediyeleşmek yasak diyor beyaz gözlüklü abi.
Evet. Yani şey diyecektim.
Herkese copluyorlar. Paralı askerler. Bunlar da bunlar coplamak için yaklaşıyor.
Benim ben İstanbul'a sürekli Londra'da şimdi. Fatih dönüşü.
Bizim abimiz de dev abimiz, sonradan bize düşman olan, onunla korkutuyor.
Ha, kullanmaya başladım. Gitseydik oradan ne olur?
Bir saat
Madem ki öyle oldu.
Gözlüklü abimiz onu patlatmak için basıyor ama kendi tarafına çekiyor.
Ha, ama öyle de tamam orada nereden çıkıyorsun? Şeyden çıkıyorsun. Bak T R T'nin oradan çıkıyorsun. Bayağı bir yol kısalmış oluyor.
Sonra köylüleri korkutuyor.
Fark etmez abi bayağı
Köylüler kaçıyor.
var.
Biz geliyoruz. Köylü bizi beyaz gözlüklü abiyi şikayet ediyor.
Kısalmış oluyor.
Ve abi
Bayağı
Tamam yarım saatte gidecektik yani.
biniyor. Abimiz.
Evet, evet.
Biz de onu patlatmaya çalışırken gidiyor. Onu takip edeceğiz şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Ben iki dakika bir ayar çekip geliyorum. E, hatta gözünüzü önünde yapayım. Hile falan açtım demeyin. Şöyle. Sadece kostüm değiştireceğim yani. Sonra bunu al.
Anne.
Şöyle.
Nerede?
Islak mendil var mı?
Nerede ya?
Çekim içinde yok mu ya?
Asyalı. Heh. Bak. Tamamdır.
Al al ya ya.
Şimdi girebiliriz.
Tam var mı burada?
Yok oğlum orada yok.
Burayı geçeceğim arkadaşlar. Az önce gösterdim.
Bir tane vardı onu babana verdim.
Tam bir tane daha varmış işte, aldım buldum.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Gel sen gel. Oy. Aha. Gizli alan bulduk. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Bu da bizim kalesiydi. Paraları ben aldım kardeşim. Sen, sen daha alamazsın. Yani birkaç köylü bunun işine para saklamak. Neden bu askerler gidip şeyleri kırmıyor da para kazan satıp e, ticaret et, birkaç düzene kurmaya üşeniyorlar. Neden köylüleri topluyorlar mesela? Çok saçma. Burası neresi diyelim? Böyle bir ne?
Bedava. Hop hop. Aa.
Halkımıza.
Oy tek attı. Valla.
Hayır. Gizli alan var babası. B on iki eksik. Başka para kaldı.
Çünkü altmış canlı o ölüyor. Aparkatta iki aparkatta ölüyor. Hadi be. Okey. Kim aparkatı hareketi atmaya cesaret eder? Aha. Ne güzel olsun. Burada. Var. Harbi var ama yok. Hayır. Aha buldum. Helal bana. Bugün rastgele şeyler şeyler bulmak istiyorum. Alttaki kutu senin içindeki şey nasıl titriyor ya? Çok merak ettim ama bu. Aha dövüş. Kimle dövüşeceğiz? Hop şak bir tane sana, hop sana. Herkese dayak var, merak etmeyin. Ne vurduğunu farkında mısın? Burada Dendimin adamı Ahmet var. Hoppa. Adam aldın mı? Uf. Okey, gizli alanın bir tanesini kaçırdım orada. Olabilir. Devam ki. Hadi bakalım. Buzlu ovalar bir iki. Vah vah kar yağıyor. Dakika bir gol bir. Rekor bende. Bir saniye arkadaşlar, şu boynumdaki şeyi çıkartacağım. Sa konuşamıyorum. Heh. Bir rahatladım ya. O silah. Silah varmış. Bak. Hop buradan da bir git. Hop. Hepsi G G minus.
Ya. Sen nasıl Şimdi ciddi manyak ol. Aa, lan aşağı. Ya bu ne ya? Bugün modundayım harbi. Bam bam bam. Ben de adamı dellendirmesenize. Hop. Şak. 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 Hop. Adam ettim hepinizi. Ha? Adam olacaksınız mı? He? Bir daha millete dalacaksınız mı? Ama belli olmaz yine dalarım size. Sen ne anlatıyorsun be dayı? Gözünü seveyim be abi. Ya bunu niye salmadın? Bam. Tak. Öyle atmayı seviyorum ben. Çılgınsın ben. Buradayım. Gör, beni görmedi ya.
Buradasın man. <laughs> Aa! Alttaki kar, kar topucuyu gördünüz mü? Aa! Hayatta böyle bir mükemmel şey, ajanlıkta ilk günümüz. Harbi o kar topucu ajanlıkta ilk günü galiba. Niye? Saat kaç? Dörörörüt. Çak. Dövüş. Buradakiler hiç ana hikaye bölgesine benzemiyor ha buralar. Üf, havada. Sen kime vurdun? Farkında mısın sen? yüz yirmi tek. Bak. Yine ölmedi ya. Aa. Sen çok kaşınıyor füzeci. Sana da hiçbir şey yetmiyor be. Allah Allah. Hala ölmüyor. Sinir ediyor be. Evet. Dan the Man. Zovalar bir üç. Robo Baba nerede? Nerede acaba? Bilemiyorum yani. Uf, uzaktan headshot. Ben mükemmelim. Sanmayın delirdim. Hayatım bu benim. Şimdi bir insan neden buraya gizli alan koysun? Çok mantıksız bir şey. Neden buraya bir insan gizli alan koysun ki yani? Neden? Neden? Bam.
Tükürülmesin. Aa! Tamam. Köpüşler gelin bakalım. Gel gel. Robo babaya giden yol azaldı. Önce burada bir şeyler var ama. Bre. Oh! Bre değil. Not bre. Aa. Hayır! Yanlışlıkla Carl Gustav gönderdim. Ya. Sen kimsin be? Bir erkek değilsen. Kurtakine gizli alanı. Aga. Teşekkürler kanki.
Ya. Allah'ım yarabbim. Tuş bozuk. Tuş bozuk. Harbi tuş bozuk ya. Kime vursam ne biçim kasa dedim. Gel sen gel. Ya sen kimsin be bana kafa atıyorsun be? Ya. Sen kimsin be? Lan. Tövbe tövbe. Ya ben yukarıda mıyım? Canım arkadaşım. Daha iyisi vardı da. Sana çok acıtmasın diye bunu kullandım. Yoksa sen yoktun yani. Çürümüştün. Patlamazlar da arkadaşların da çürümüş. Dülüp, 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 dülüp. Boom şakalaka. Carl Gustav'ım var benim. Sen beni öldür. Ben sana o Carl Gustav'ları var ya, Carl Gustav yapacağım. Carl Gustav. Carl Gustav. Benim ismim Carl Gustav. Ah. Bu da bile patlıyor da ben ben de ölüyorum yani. Carl Gustav. Hayır. Bir tane füze boşa gitti. Aa, çok sinirliyim. Ve benim çok küçük bir canım kaldı. Hüh. Ne diyorsun sen? Ah ah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölme, ölme, ölme. Yaşa, yaşa, yaşa. Aferin, aferin. Çok yere, çok yere, çok yere, çok yere, çok yere, çok. Niye kaçıyorsun? Uyanmasana. Uyanma. Neyse.
Kalgu uy. Alagatahuri alahuri Abdülkadir Yabur Abdülfuri Uyabur alagatahuri. Hadi. Gel. Gel sen gel. Hadi. Kaçmasana. Değişik yüzlü şahıs. Yukarı çıkarken değişik yüzlü. Abi ama maviyken daha iyisin. Hayır. Böyleyken daha yakışıklısın abi. Hayır. Neyse. Kargus'tan boşuna gitmeyecek. Kaç Kargus'ta var? Ne? Ya yeter Hasan iyi mi artık? Yukarıda nasıl bombardino oldu? Hadi, hadi, hadi. Pompartino crocodino. Pompa pompartino crocodino. Pompartino crocodino. Pompartino crocodino. Hadi, hadi, hadi in. Çok bir beşlik dedin, çaktım bir beşlik. Çaktım bir beşlik. Çaktım bir beşlik. Benim benden daha az canım var. Dermişim. Daha çok canı var bence. Benim yirmi onun benim yüz yirmi onun bir bin, bin canı vardır şu an ya. Daha güçlü halinde, ikinci halinde daha güçlü bence. Bir bin beş yüz ya da iki bin canı vardır. Alakatahuni alahuni Abdülkadir. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Korkak. Alagatahuni alahuni Abdülkadir. Bu yabur Abdülfuri. Bu yabur alagatahuni alahuni. Neyse ben şarkı söylemeyi beceremiyorum. Bunu çok bir beşlik. Çaktım bir beşlik.
İnternet açsana.
Anne açma, benim de internetim açık şu an. Ee, yoksa oyun kasar anne. Şu an kapatamam.
Bu işimize yarar. Bir saniye arkadaşlar.